Arkadaşlar sizlerle Pet Simulator Roblox'tan Pet Simulator çekiyoruz. <laughs> Kuzenim yanımda böyle.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Petleri benden iyi. Oyunu bitirdi.
Bitirmedim lan, dur da oğlum.
Bitirmedin mi?
Ya en sonuncu haritaya gittim de daha bak şurada bir kapı var.
Hı.
Oraya daha açmadım. 10 milyar para istiyor.
Evet.
Bir şey yapıyorum o yüzden şey. Öyle pet açıyorum hep.
Tamam. Ben adama gideceğim.
Yumurta açıyorum. Yani şu an açmayacağım lan.
Tamam, ben adama gideceğim. Kasılacağım orada.
Evet, gördüğünüz petlerim. Petlerimi hatta göstereyim. <laughs> Attım istek. Hani senin şeyinden görüyorlar ya sadece. Pet.
Evet, bakın.
Bir saniye, atamadıklarım var.
Bu bak.
Heh, koyayım şöyle.
Şimdi daha yeni soru işaretleri var. Bak böyle çok güzel petleri var Tuğrul'un.
Bir tane de 54 milyonluk gelmesi lazım oraya. Niye gelmiyor? Ha geldik ama gitti. Ha böyle
O senin dediğin eşek mi? Ha, eşek kullanıyor.
eşeğin mor hali.
Eşeği kullanıyorsun.
Aynen. Bir de bakın size çok güzel bir pet göstereceğim.
<laughs>
Bekleyin. Şu an sizde biraz geç geliyor da.
Evet.
Şimdi. Tamam. Heh. Şu an şey geliyor.
Bu sürpriz bakın, ters köpek. Rainbow ters köpek.
Aynen.
Benimki ters kedi var bende arkadaşlar.
Aynen. Evet. Güzel bir oyun ya. Seviyorum ben.
Ben de seviyorum.
Bu arada arkadaşlar karakterim hakkında ne düşünüyorsunuz onu söyleyin.
Evet, yorumlara yazın.
Sevmezseniz yoruma yazın. Ama ben seviyorum ama sevmezseniz.
Evet. Tamam.
Ahmet'in
Yoruma yazın. Seviyoruz abi, sevmiyoruz abi.
ama benimkinin üzerine bu bununkini şey bu değiştirmez <laughs> konuşamam.
Evet.
Bu zaten her gün değiştiriyor da.
Evet.
Bilmiyorum. Ben çok değiştiriyorum da. Bunu böyle çok değiştirmeyi düşünmüyorum.
Evet, benim karakterim bir karakter olarak bulunmuyor arkadaşlar. Ben hep değiştiriyorum.
5 senelik Roblox oyun ya 5 sene de dur. 5. seneye girdim de bu hesap 3 senelik ama boş ver. Hadi 3 senelik diyeyim. 3 senelik ya 5 seneyi ya. 5 senelik Roblox oyuncusuyum. Oğlum 7 yaşından beri oynuyorum lan.
Birisi bana şey attı.
7 yaşından beri oynuyorum lan ben bu oyunu. Şu an 8 sen daha dur ya.
Ben kaç yaşından beri oynuyorum?
Sen 6 aynen.
Ha. Ben 6 yaşından beri oynuyorum arkadaşlar.
Aynen.
Bana pet Aa, 11 B'lik pet attı.
Sen daha yenisin oğlum sen.
Ben bunu veririm ona.
Sen 3 sene önce öğrendin de Roblox'u 3 sene önce öğrendin ama 2 senedir oynuyorsun. İlk hesabın 2020'de açıldı, boş ver. Benim şu anki hesabım 2019'da. Daha eski. Ben Roblox'a Guest başladım. 2018'de oynamadım ama 2019'da daha fazla oynamaya başladım.
Evet.
2020'de zaten Robux'lar aldım bir sürü. Benim başka hesabım var. Karakterim Sekil 2 diye.
Hı, hı.
Sonra işte bu hesap böyle duruyordu boş yere.
Evet.
Eskiden event falan yapıyordum. Ondan sonra da bunu yaptım. Bu arada benim ikinci ismim gözüküyor da bu arada hesaplarımızın ismi Ahmet'inki Ben Global'im X'te.
Hı.
O zamanlar Hugola diye bir YouTuber var. Onu seyrediyorum. Seyrediyordum. Benimki de Camicuy diye değişik bir isim. Ama bir şey olmaz.
Evet ama Bovç yaptı ismini sonradan.
İkinci isim.
İkinci ismim Bovç. Benim de ikinci ismim Ahmet Salih Erdem. Bu arada evet gerçek ismim.
Gerçek ismi. Benim gerçek ismim Tuğrul zaten. Çok garip. Çok garip, evet.
Evet onun kanalı da var. Onun kanalını izlemeyi de unutmayın.
Troll Buildman.
Evet ismi.
Aynen. Ya yenilerde çok video atmadım da bu arada hiç ona kanaldan sesli video paylaşmadım şu an. O kanalda şey, o kanalın izleyicisi var mıdır bilmiyorum da böyle izleyen birisi yani bu kanala gelirse görmüş olur yani şey, sesimi duymuş olur.
Evet.
İlk sesim zaten burada paylaşılmış oldu. Yeni oluyor şimdi.
Evet.
Oldu hatta.
Evet yani.
Oo. Abi ya.
Şu anda 4 dakika oldu.
Lan ne ara lan, daha yeni başladık oyun. Evet arkadaşlar, böyle güzel oyun. Ama sen sadece yürüyorsun.
Yürüyorumdur.
Videonun 5 dakikası yürüdün mü hep?
Yok yok yürümedim.
Evet arkadaşlar, ben şu an para kasıyorum. Param.
Benim geçtiğim haritaya geçmeye çalışıyorum ben şu an.
Evet, şu an benim 2 milyon param var. Çok iyi. Elmasım var, para diyorum ya.
Galiba burada kasılıyordu bakayım.
Evet arkadaşlar, benim biraz yani öbür insanlara göre biraz düşük param var.
Evet burada kasılıyordum. Evet.
Diğer insanlara göre de Ahmet çok çerez de. Ben de biraz çerezim de. Aga bilmiyorum. Kasılması biraz zor ya. Ama gene de pet yapmaya çalışıyorum.
Dur ben bu oyunda kasılamıyorum. Basıyorum petlerim gitmiyor.
Bilmiyorum. Ben kırabiliyorum onu bak. Pet koydum ona ben şu an. Ha sen de bug'a girmiş o yüzden. Bekle birazdan düzelir.
Ha.
Seni oyundan atabilir. İnşallah atmaz da. Heh.
Atarsa
Bak ben sen de bug'dayım bak. Olduğum yerde koşuyorum.
merhaba Tuğrul. Olduğun yerde koşan Tuğrul.
Sen de olduğun yerde koşuyorsun. Sen de olduğun yerde koşuyorum ben de.
Değil mi?
Çünkü internetinde sorun olduğu için. Acaba benim pingim kötü, seninki mi lan? Dur. Galiba senin pingin kaç? Ama galiba benimki. Yok lan. Yo yo, seninki kötü. Evet ben pet gönderebiliyorum.
Kaç pingim var benim?
Ya.
Aha benimkiler. Senin petin git. Benim petlerim gitti hepsi de.
Ha.
Şimdi bug'dan çıktı.
Senin bu arada senin bayağı bug'ın var.
Daha yeni çıktı bug'dan.
Ha, aynen bug'dan çıkmış. Yo hala bug'lı.
Evet.
Ha yok bug değil, tamam düzeldi de. Ben senden geri biraz bak. Şu an yanına geldim, daha yeni gözüküyor sende. Neyse ben şimdi kendi haritama gidiyorum da. Oğlum ya her şeyi bozdum, ayarlarla oynadım yanlışlıkla. Ha? Lan yok güzel. Tıklama şey oldu ha.
Aha, şimdi gidiyor.
Evet arkadaşlar.
Yeni yeni gidiyor. Bir tane petim gitti. Arkadaşlar size petlerimi de göstereceğim bu arada.
Evet. Bunlar yeni oyun ya abi ya. Eski oyunlar çok iyi ya. Ama çoğu yok abi, ben bulamıyorum. Yani yeni oyunlar Brookhaven mesela popüler. Şu an popülerlikte birinci hangi oyun var bilmiyorum da. Evet ben şimdi en son haritaya gidebiliyorum ama bu seferlik sizin için Ahmet'in yanında oynayacağım hep.
Evet.
Sizin için.
Evet. Yoksa ben...
Beni görün lan azıcık. <laughs>
Evet. <laughs> Yeni karar. Bu aralar video neden çekmiyorsun?
Ahmet şimdi bilgisayar şey. Şimdi telefondan çekmiyorum. Şu an bilgisayarda yok ama bir 5 ay sonra söz veriyorum bir sürü video atacağım bakın. Bir sürü video atacağım bakın. Hatta video fikri de sonun. Event gelirse onları da atarım abi. Ha bir de o bilgisayar bu arada şu, yani o önceden çektiğim bilgisayar neden Windows 7 derseniz şey. O şimdilik şey köydeydim. Windows 7 bilgisayar vardı. Bir de o kadar güçlü bir internet değildi. Düşük bir internette çekiyordum o yüzden. Sadece Bandicam diye bir şey vardı. O yani videolarım biraz kalitesiz görünüyor olabilir, o yüzden üzgünüm. Ama bir 6-4 ay sonra çok güzel videolar gelecek. Söz veriyorum. Ya söz veriyorum da şimdi atamazsa atarım lan dedim. Yani bilgisayarı zaten Windows 10 falan olacak.
Evet, yeni evlerine taşınıyorlar.
Ha yeni eve taşınıyoruz. Orada bol bol video atacağım.
Orada masalarını ve ders masalarını sığmadığı için bilgisayara koyacak yer yoktu.
Evet arkadaşlar biraz küçük bir evde oturduğumuz için o yüzden
Evet. Bir de anneannesinin evinde.
yani
Orası da bir artı kaçtı?
1 artı kaç mı?
Ha, anneannemin evi.
Evet arkadaşlar 1+1 de aslında bizim ev vardı da biz eskiden oradan da taşındık. Şimdi şey ama şu an yani yeni eve taşınacağız artık. Yani ben de mutluyum artık yani evin küçük olmasından.
Tabii anneannemi de özleyeceğim, onu söyleyeyim. Ama yok, ben eve zaten ziyarete giderim.
Gidersin ki.
Ben ziyarete giderim zaten.
Evet, beni artık o kadar çok özlemeyeceksin. Çünkü ben senin yanına hep gidebilirim.
Ha yakın olacak bizim evlerimiz biraz.
İyi olur.
Oğlum bir şey emlakçıya dönüştük ya. Ben niye başka haritalara geçtim ya? Bekleyin arkadaşlar. Bir tane kutu kırmaya çalışıyorum da.
Oo, bir sürü şey geldi.
Evet, çok iyi gidiyoruz şu an.
Orada şeyler kıralım.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bu ne lan, bir sürü para geldi vay. Vay vay vay.
Böyle biz oyun oynamak yerine biraz sohbet ediyoruz ama evet arkadaşlar.
Evet. Sohbet etmek de güzeldir arkadaşlar.
Aynen.
İyi 10 dakika oldu yani maşallah götürdük. 10 dakika.
Harbi oğlum hiç kasamadık ki lan, ne ara 10 dakika oldu.
Vallahi zamanı götürdük arkadaşlar. Bizim çenemiz durmadı.
<laughs> Çenemiz sayesinde. Tabii ben kasılamam biraz düşük. Bu arada senin gene pingin var.
Yok yok, ben kırabiliyorum.
Kır bakayım dene, ben de kırıyorum.
Kırıyorum da. Ara sıra basıyorum, böyle kırılıyor.
Ben düzeldi seninki. Şimdi hareket ediyorsun da. Evet. Bu arada Minecraft videosu attık bir tane.
Aha.
Mikrofonu kapalı bırakmışız. Çok uğraştığımız için şu an şey yaptık.
Evet.
Uğraşlarımızı sıfırlayabiliriz ama ya sıfırlayabiliriz ama şimdi sıfırlamak biraz kötü olur.
Ama beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Şimdi bu arada konuşman azaldı.
Konuşmam mı azaldı?
Ah, pingim gitti sonunda ya. Pinge bak.
Dur ben buna tek atarım. Hadi Ahmet, güçlerimizi birleştirip bunu kırmalıyız.
Tamam. Ay ben çektim ya.
Kırıldı. Bir şey olmaz.
Tamam, bunu yapalım o zaman.
Hadi. Spartaküs. Evet lan oğlum ya. Kırdık bile.
Bu ne, bana istek attı. Bakalım ne verecek.
Ne verdi?
Terlik. Veriyor musun? Veriyor mu arkadaşlar?
Dur o adama istek atacağım. Belki bana...
Ya vermedi.
Ha, kabul et.
<laughs> Ne veriyor musun? Veriyor mu? Veriyor mu?
O ne oğlum, dur adama ben de istek atacağım bu arada birazdan.
Veriyor mu? Veriyor mu? Evet de lütfen. Arkadaşlar evet diyecek mi? Evet diyor mu?
Sen de evet.
Evet.
<laughs>
Evet. Ay, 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 c, c, c.
Hadi onları versin.
No, no, no. Vermem.
Vermedi de.
Vermedi boş.
Evet abi, bir de ben de onunla bir trade yapmayı deneyeceğim. Siz görmeyeceksiniz ama ben size anlatırım.
Evet, anlatabilir.
Şerefsiz kapamış ya hemen. Şeyini kapamış da boş verin. Ben biraz insanlarla trade yapmaya çalışacağım. Emir olmuyor. Trade. Oğlum kabul etmiyor. Arda. Bu ne? Pro bir şey bir şey. Mert. Abi hepsinin şeyi kapalı. Sadece Ahmet'le benimkinin açık.
Bize kapatalım mı? Videoda olmasın öyle atmak.
Hayır şimdi <laughs> atma. Hadi bakalım. Ben kapadım.
Nasıl kapanıyor bana da göstersene.
Bak şurayı açıyorsun. Bu arada şu an telefonu ben oynuyorum.
Evet.
Yoktur. Kapadım.
Videoda böyle bir şey atmak olmasın. Orada paracıklar var.
Aynen.
Paracıklara gidiyor.
Tipe bak ya Ahmet. Sen benden yavaş koşuyorsun ama ben elmasla satın aldım. Unutmuşum.
Yoksa seninle aynı hızda oluruz.
Sen çok yavaşsın.
Ne ara o kadar oldu lan elmasım?
Kaç? O çok az. Oğlum sen hala 300 bin yapamadın mı lan?
300 bin yapamadım. Az kaldı, yaparım.
Aslında yok lan, ben senin bir öbür haritandayım. Senin bir sonraki haritan kaç istiyor? Bir bakayım.
550.
Aa oğlum ben 150 milyon aldım diye hatırlıyorum. Evet öyle zaten. Evet çok iyi abi ya. Ya kır.
Yine pingim yükseldi. Birisi olduğu yerde koştuğunu gördüm.
Evet çok iyi gidiyoruz şu an. Evet 2 milyon elmasım var, çok iyi.
O onda 14 şey olmuş. Şey dakika olmuş, 14 dakika.
O ne ara oldu ya? Aa adam kıyafeti nasıl lan? Çok garip. Spider-Man.
Yani, öyle Spider-Man, arkası ceket.
<laughs> Spider-Man. Hmm. Spider-Man, Spider-Man, Spider. Pantolonu bir tane Xbox karakterleri bedava oldu zaten, yani biliyordur herkes. Hatta herkes kullanıyor. İşte adam onun pantolonundan kullanmış. Büyük ihtimalle işte John. Xbox John. İşte öyle bir karakteri var. Onun pantolonunu kullanmış. Kıyafet de büyük ihtimalle odur da. Neyse ben yumurta açacağım.
Evet. Dur dur, arkadaşlara göstereyim, ben geleceğim, şu kutuyu patlatayım mı?
Ben açayım göstereyim ben sana sonra.
Yok yok, açılışı da görmek isterler belki.
Açılışı nasıl görsünler? Sadece beni görecekler.
Tamam, seni görsünler de orada göstermeni istiyorum.
Sen de şey var mı? Kırdın kırdın onu, tamam.
Hadi. Şunları alıyorum, geliyorum oraya dostum.
Oğlum.
Oğlum nerelerden elmas geliyor?
10 yıl sonra.
Ne 10 yılı.
50 yıl sonra. Ahmet hadi yaşlandık, 72 yaşına gel. 12 yaşına. Aynen. 72 yaşına geldik. Sen 68 yaşındasın tabii ki, sen rahatsın. Pardon sen 60. Yo, aynen, sen 69 yaşındasın. Çok iyi. Hadi Ahmet.
O burada elmaslar var. Elmas benim ana ismimdir.
Heh. Senin ana ismin Ahmet.
<laughs>
Hayır senin ana ismin şey. Senin annenin ismi Şule değil mi?
Şule.
E tamam, ana ismin Şule, senin ne alaka? Allah.
Oğlum annemin ismini tanıtma şurada ya.
<laughs>
Tuğrul'unki de Gülay. Gülay Gülay. Benim kuzenim Tuğrul'unki de Gülay.
Güneş.
Gülay Güneş.
Seninki de Şule Erdem.
Soyadı Güneş. Evet Erdem. Bizimki Erdem, onunki Güneş.
Erdemlik.
Güneşlik.
Güneşlik. Ya oğlum ya şerefsiz. Erdemlik işte. Erdemlik.
Oo lan.
Neyse benim soyadım Güneş. Güneş değil, Önge.
Evet. O babasının da önge de.
Aynen.
Ona çekmiş biraz.
Ne?
Ona sen babana çekmişsin. Bir gün benim kuzenimin tipini görmek istiyorsanız
Seninkini daha görmediler. Benimkini mi görecekler?
evet. İşte beraber tipimizi görmenizi istiyorsanız ben 10.000 like istiyorum.
10.000. Bak bak bak. Heh 10.000. 10.000'i görürsün. Evet evet 10.000.
<laughs> Tam 100, o zaman ben de 1000,
Oo. Hadi lan 100. 100 like, 100 100.
tam 100 like diyoruz.
Sınırı çok zorlamayalım.
Tamam.
Erkenden açalım işte kamera.
Evet, 100 like. 100 like istiyoruz.
Tipimi sevmeyecekler ben.
Ne tipini sevecekler.
Aa benim altın ters şeylerim var lan iki tane. Bir tane vereyim sana. Kapamışsın. Ya da boş ver. Sonra veririm lan.
Yumurta yerine geldim.
10 yıl sonra geldin Ahmet. Pardon 80 yıl sonra.
Nasıl?
Benim ölmeme 8 yıl kaldı. Hadi bakalım.
Sen nereden biliyorsun? Allah belki geç öldürür.
Boş ver. Hadi. Ya abi ya. Inventory'm full. Şeyini açsana, trade'ini açsana, sana bir pet vereceğim.
Tamam. Dedim hemen açıyorum.
Çabuk. Tamam. Attım. Kabul et, kabul.
Yes dedim.
Sana bir pet ters altından vereceğim bunu. Çabuk kabul et.
Köpek.
Kabul et, kabul. Bende iki tane var.
<laughs>
Ve inventory'm full olduğu için izin vermiyor.
Aç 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 aç. Açıyorum evet.
Aç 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 aç.
Ne bekliyordunuz ki zaten? 10 tane şey var aynısından.
O beylere bak.
Bunları ben biriktirip altın yapacağım. Bunları gökkuşağı yapacağım ondan sonra.
Ya.
Ondan sonra moruk yapacağım.
Moruk mu tövbe.
Tabii ya. Yaşlı demek. Yani. Hadi oğlum ya. Ne yapıyoruz lan biz 20 20 ya 19 dakika olmuş Ahmet, biz hala konuşuyoruz. Kapatak mı? Tipe bak hadi kedi. Cedi Osman.
Cedi Osman.
Hadi hadi kapatak. Cedi Osman. Gel yanıma.
Tamam. Cedi Osman A. Ben Gravenx'te Borç. Gerçek isimlerimi söylüyor. Ahmet Salih ve kuzenim Tuğrul. Hadi bizden bye.
Video çektik, ne yaptık? Dur dans edelim dur.
Tamam dur dans yapacağım.
Benim dansım çok güzel.
Oo çok güzel. Oğlum ben dans göremiyorum, ne yapayım? Şunu yapayım.
Sen artık onu yap.
Evet.
Hadi bakalım.
Bay bay arkadaşlar.
Aynen.
<laughs> Benimki diyor ki yok yok ben bir şey yapmadım.
Görüşürüz.
Yok yok ben hiçbir şey yapmadım diyor.
Neyse ben de dans edeyim.
O da böyle disco yapıyor.
Aynen. Hate dans. Neyse hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Abone olun ama beğendiyseniz tabii. Öyle bir zorunluluk yok.
Evet. Evet. Evet.
Hadi bay bay hadi hadi.